Merhabalar herkese. Ben okul psikolojik danışmanı Burak Çetin. Bugün Milli Eğitim Bakanlığı Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün hazırladığı Covid-19 salgın hastalık sürecinde psikososyal destek çalışmalarının veli oturumları ayağını düzenliyoruz. Sunum planından bahsetmem gerekirse hedeflerimizden bahsedeceğiz. Covid-19'un tanımından bahsedeceğiz. Zorlayıcı yaşam olayları, koronavirüs salgın hastalığının etkileri, Covid-19 salgın hastalığına bağlı olarak yetişkin ve çocuklarda görülebilecek ruhsal tepkiler, okul sürecinde karşılaşılabilecek olası sorunlar, çocuklara nasıl yardımcı olabiliriz, kendimize nasıl yardımcı olabiliriz, son olarak da yeni normal kontrollü sosyal hayattan bahsedeceğiz. Hedeflerimiz, koronavirüs salgın hastalığının öğretmenler, çocuklar ve ebeveynler üzerinde yarattığı olumsuz etkileri azaltmak. Bu salgın hastalık sonrasında öğretmen, çocuk ve ebeveynlerin uyum sürecine destek olmak. Bu salgın hastalık sonrasında öğretmenlerin ve ebeveynlerin çocuklara nasıl destek olacağı hakkında bilgi vermek ve okul temelli psikososyal destek çalışmalarını gerçekleştirmek. Covid-19 nedir? Koronavirüs grubuna giren virüsler, soğuk algınlığı gibi toplumda yaygın görülen hafif veya ciddi enfeksiyon tablolarına neden olabilen büyük bir virüs ailesidir. Covid-19 da bu virüs hastalığına neden olan bu ailenin bir üyesidir. İnsandan insana bulaşabiliyor solunum yoluyla. Ülkemizde ilk vaka ise Mart 2020'de görüldü bildiğimiz gibi. Salgın hastalıkların tarihi en az insanlık tarihi kadar eskidir. Tarihte de benzer salgın hastalık süreçleri yaşanmış. Çeşitli önlemler ve yapılan tıbbi müdahalelerle bu hastalıklar kontrol altına alınmış ve sonlandırılmıştır. Zorlayıcı yaşam olaylarından bahsetmek istiyorum. Bu zorlayıcı yaşam olaylarının yetişkinler ve çocuklar üzerinde ruhsal etkileri vardır. Bu salgın hastalık süreci de zorlayıcı bir yaşam olayı olarak tanımlanabilir. Bu ruhsal etkiler kişiden kişiye farklılık gösterebilir. Bu süreçte insanların yaşam alışkanlıkları değişebilir. Günlük hayattaki rutinlerin yerine getirilememesi ve yeni duruma uymada yaşanan zorluklar stres yaratabilmektedir. Şu an yaşadığımız salgın hastalık süreci de tıpkı önceki salgınlar gibi çeşitli önlemler ve tıbbi müdahalelerle illaki kontrol altına alınacaktır.
Bu hastalığın etkileri, özellikle ruhsal etkilerine değinmek istiyorum. Stres, korku, kaygı, belirsizlik, tehdit algısı, damgalanma, günlük rutinlerin değişmesi, değişen sosyal ilişkiler, eğitim ve okul sürecindeki değişiklikler, iş sürecinde ve gelir düzeyindeki değişiklikler, aksayan tedavi süreci, kayıp ve yas. Bu hastalığın etkileri açmak gerekirse stres, kişinin bu virüsün kendisine ya da sevdiklerine yönelik bulaşıp bulaşmayacağına dair düşüncelerinde yaşadığı artışla beraber yaşadığı sıkıntılı süreç. Bu doğal olarak hepimizde bir strese yol açabilir. Korku, salgın hastalığa sebep olan virüsten kaynaklanan korku duygusunda artış. Bu da çok doğal bir tepkidir. Kaygı, belirsizlik, salgın otoritelerinin salgının sonlanmasına yönelik net bir açıklama yapamamaları sebebiyle bu sürecin belirsizliklerle dolu olması ve bu belirsiz ortamın kaygı düzeyini arttırması. Bu salgın hastalığın etkilerine geçersek, tehdit algısı, kişilerin kendilerine virüs bulaşma riskini yoğun bir şekilde hissetmeleri, damgalanma, hastalığa yakalanan kişinin ayrımcılığa maruz kalmasıyla yaşadığı gerginlik, değişen sosyal ilişkiler, İnsanlar olarak sosyal bir varlığız ama bu salgın hastalık nedeniyle bir süre evden çıkamadık hepimiz. Ve bu durum sonucunda bir izolasyon durumu oluştu. Bu da hepimizde bir strese yol açabilir. Bu da gayet normal bir tepkidir. Bu salgının diğer etkileri, günlük rutinlerin değişmesi, salgın hastalık öncesi olan alışkanlıklarımızı yapamamamın verdiği gerginlik durumunun artması, eğitim sürecindeki değişiklikler, öğrencilerin okula gidememesi ve eğitim süreçlerini evden devam etmek zorunda kalmaları, aksayan tedavi süreci, virüs ortaya çıktığından beri diğer hastalıkların tedavilerine ulaşmak da zorlaştı. Aksamalar meydana geldi. Bundan kaynaklanan sorunlar da yine bize etki olarak geri döndü. Kayıp yas, bu sanırım en ciddi etkidir. Salgın hastalığa bağlı yaşanan kayıplar, bir yakının ölümü, iş kaybı, gelir kaybı, ilişki kaybı ve buna bağlı ortaya çıkan yas durumları. Kayıp ve değişikliklerden kaynaklanan yas süreci bir takım duygusal, davranışsal, zihinsel tepkileri beraberinde getirebilir. Zorlu yaşam olaylarına verilen tepkilerde olduğu gibi kayıp sonrası gösterilen yas tepkileri de kişiden kişiye farklılık gösterebilir. Kayıp sonrası ritüellerin, cenaze işlemleri, taziye işlemleri, sosyal destek gibi durumların farklılık göstermesi yas sürecini etkilemektedir.
İnanç sistemlerimizde değişiklik olabilir. İnanç sistemleri nedir derseniz, yaşam için bazı belli başlı inançlarımız vardır hepimizin. Bu gerekli olan inançlardan bazıları şunlar. Dünya güvenli bir yerdir. Dünya adildir. Ben değerliyim. Kötü olaylar benim başıma gelmez. Evim en güvenli yerdir çocuklarda. Benimle ilgilenecekler çocuklarda. Bana bakan yetişkinler, annem babam beni koruyacaklar çocuklarda. Bu düşünceler sağlıklı bir psikolojik sağlamlık için gerekli düşünceler. Fakat bu virüs ve salgın hastalık sonucunda bunlar sarsılabilir. Bu sarsılma sonucunda şöyle inançlar ortaya çıkabilir. İyi bir insan olmadığım için kendimi böyle güvensiz ve çaresiz hissetmeyi hak ediyorum. Bu felaket benim yüzümden oldu. Bu çok ileri sarsılan inançlarda ortaya çıkar. Çok görülen bir etki değildir açıkçası. Bu bir daha olacak virüs, salgın hastalık ve benim elimden hiçbir şey gelmeyecek. Bu da az önce dediğim gibi çok ileri düzeylerde ortaya çıkabilen bir inanç. Bu zorlayıcı yaşam olayları yaşadığımız dünyaya ilişkin temel inançlarımızı maalesef sarsar. Bu salgın hastalık sürecine bağlı olarak yetişkin ve çocuklarda görülebilecek ruhsal tepkilere geçiyorum. Yetişkinlerde görülebilecek ruhsal tepkiler sürekli tedirgin ya da panik olma, kendini güvende hissetmeme, kendini değersiz hissetme, öfke, gerginlik, sinirlilik, huzursuzluk, kendine ya da sevdiklerine yönelik çeşitli endişe ve korku ve kaygılar, sürekli üzgün olma, aşırı umursamazlık, umutsuzluk, çaresizlik, çökkünlük, kendini katı ve duygusuz hissetme. Tabi bütün bu etkenler tek bir kişide görülebilecek etkenler değil. Yani herkeste farklı farklı etkiler gözükebilir. Burada da bunların hepsi listelenmiş halde. Yine yetişkinlerde görülebilecek tepkiler, her şeyin kontrolden çıktığını düşünebilirsiniz. Ne olup bittiğini anlayamayabilirsiniz. Başkaları tarafından anlaşılamadığınızı düşünebilirsiniz. Dünyayı anlamsız ve boş görebilirsiniz. Dikkat toplamada güçlük, karar verme güçlüğü, aklın karışması gibi tepkiler olabilir. İştah bozuklukları olabilir. Bağışıklık sistemi bozulabilir. Yorgunluk, bitkinlik, tükenmişlik olabilir. Yine bunlar en ileri evrede görülebilecek tepkiler. Hepsi görülecek diye bir kaide yok. Uykusuzluk ve uyku sorunları meydana gelebilir. İçe kapanma, kendini toplumdan uzak tutma, günlük aktivitelerden zevk alamama ve takıntılı olma hali. Bu özellikle temizlik durumlarında meydana gelebilir.
Çocuklarda görülebilecek ruhsal tepkiler. 0-2 yaş arası bebekler ve küçük çocuklar dünyada kötü bir şeyin olmakta olduğunu henüz anlayacak durumda değildirler. Ancak anne ve babalarının üzüntü ve stres kaygılarını fark edebilirler. Anne ve babalarıyla benzer duyguları yaşamaya ve benzer tepkiler göstermeye başlayabilirler. 3 ve 5 yaş arasındaki çocuklar ise salgının olduğunu ve etkilerini genel olarak anlayabilirler. Ancak yaşlarına özgü çocuk ben merkezciliği ve yüksek hayal gücü nedeniyle gördüklerini, duyduklarını, yaşadıklarını abartma eğiliminde olabilirler ve bu süreçten yoğun bir şekilde etkilenebilirler. Yine 5 yaş ve altında çocuklar ebeveynlerinin yanında ayrılmaktan zorluk yaşayabilirler bu virüs sürecinde. Sürekli ağlama, ağlamakta olma, huzursuz, huysuz, sinirli olma, karın ağrısı, baş ağrısı gibi fiziksel şikayetlerle size gelebilirler. Ya da küçük yaşlardaki davranışlarına dönerek yeniden parmak emme ya da geceleri altını ıslatma gibi davranışlar gösterebilirler. Aşırı ürküklük başlayabilir. Oyunlarda ya da canlandırdıkları karakterlerde sürekli salgın hastalığı canlandırma ve yaşama olaylarını yapabilirler. Konuşma zorluğu yaşamaya başlayabilirler. Öfke nöbetleri ya da saldırganlık davranışları göstermeye başlayabilirler. Bu son iki madde özellikle çok ileri düzeylerde ortaya çıkan maddeler. Tüm çocuklarda görebilecek tepkiler değil açıkçası. 6-11 yaş arası çocuklar bir salgının ne olduğunu ve insanları nasıl etkilediğini çeşitli yönleriyle somut düzeyde anlayabilirler. Bu sebeple dışarı çıkmaktan korkabilirler, okula gitmek istemeyebilirler. Kendilerinin ya da bir aile üyelerinin zarar görebileceğine dair yoğun endişe yaşayabilirler. Yine bu çocuklar da daha küçükler gibi sebepsiz yere öfkelenebilir ya da çeşitli saldırganlık gösterebilir. Dikkatlerinde bir dağılma meydana gelebilir. Kabus görme, uyumak istememe ya da uyku problemleri gibi sorunlar olabilir ileri düzeylerde. Okula uyum problemleri yaşayabilirler. Sevdiği şeylerden artık zevk almama ya da yeme içme düzeninde bir değişme meydana gelebilir bu çocuklarda. 12-18 yaş arasında ergenler içinde bulundukları gelişimsel dönem nedeniyle bazı fiziksel ve duygusal değişimler geçirirler. Bu dönemde salgına dair bir kaygıyla başa çıkmak onlar için daha zor olabilir. Çünkü zaten ergenliğin getirdiği değişimler nedeniyle bu çocuklar normal ellerinde dahi bir kaygı yaşıyorlardı. Yaşça büyük ergenler kendilerine ya da ebeveynlerine karşı hiç stres ve kaygı hissetmiyormuş gibi davranabilirler. Yani bu yaşadığı kaygıyı, korkuyu gizleme davranışlarına girebilirler.
Fiziksel olarak da uyku problemleri yaşayabilirler. Tütün, alkol ya da madde kullanmaya başlayabilirler ileri düzeyde sorunlar yaşayan ergenler. Aile ve arkadaşlarından uzaklaşabilirler. Aşırı alıngan, öfkeli olabilirler. Ve yine kavgalı etme, sorunlu davranışlar gösterme gibi sorunlar yaşayabilirler bu çocuklar. Genel olarak çocuklar toparlarsak yetişkinler gibi salgın hastalık riski ve zorlu kaygı verici olay karşılaştıklarında stres tepkilerine benzer çeşitli tepkiler gösterebilirler. Ortaya çıkan stres tepkileri şiddet yoğunluğu ise bireyler arasında değişiklik gösterebilir. Yani her çocuk, her yetişkin birbirine benzer tepkiler göstermez. Bu sebeple başka çocukların gösterdiği tepkilerle kendi çocuğumuzun gösterdiği tepkileri birbirine karşılaştırmamamız daha sağlıklı olur. Tüm bu saydığım bütün tepkiler anormal bir olaya verilen normal tepkiler olarak tanımlanır. Anormal bir olay dünya çapında bir salgının meydana gelmesi. Normal tepkiler az önce bahsettiğim tepkiler. Yani bütün bu saydığım şeyleri normal olarak karşıladıktan sonra bir müdahale yapmaya girişebiliriz. Şimdi çocuklara nasıl yardımcı olabiliriz? Bu noktaya geliyorum. Birincisi bilgi edinin. Koronavirüs salgın süreci hakkında doğru kaynaklardan alınan bilgileri paylaşın ve önemini vurgulayın. Burada bahsettiğim doğru kaynaklardan alınan bilgiler. Özellikle bu süreçte sosyal medyada, WhatsApp gruplarında olsun, çeşitli ses kayıtları ya da kaynağı belli olmayan, doğru olmayan haberler çok yayılıyor. Bunlara mümkün olduğunca itibar etmeyelim. Sadece güvenilir kaynaklardan alınan bilgileri paylaşıp çocuklara önemini vurgulayalım. İkincisi, çocuklarımızı dinleyelim. Yapabileceğimiz en basit ve ama en iyi anlamlı şeylerden biri çocuğu dinlemektir. Dinleyin ve çocuğun görüşlerine saygı gösterin. Çocuklarımıza izin verelim. Soru sormalarına izin verelim özellikle. Gerçeğe uygun, somut, içten ve kısa cevaplarla onları cevaplayalım. Bazı çocuklarımız çok soru sormayabilirler. Bu sefer de onları soru sormaları için zorlamaya gerek yok. Sadece merak ettikleri bir şey olduğunda istedikleri zaman size sorabileceklerini söyleyin. Yani bu güvenceyi çocuğa verin, o güveni verin, o yeter. Normalleştirmemiz gerekiyor bu durumu. Özellikle çocukların stres, kaygı ve korku yaşamaları oldukça normal.
Çünkü çocuklar da hasta olup olmayacakları ya da hasta olurlarsa başlarına ne geleceği konusunda hepimiz gibi tam net bilgileri yok ve endişe yaşayabilirler bu durumlarda. Bu noktada çocukların yetişkinlere göre daha az hastalandıklarını ya da hastalığı daha kolay bir şekilde atlatabildiklerini söyleyebiliriz. Tabii bu şu anlama gelmiyor. Yani bu daha kolay atlatabiliyorsunuz diye daha önlemsiz bir şekilde yaşamlarına devam etmeleri gerektiği anlamına gelmiyor. Ama yaşadıkları stresli kaygının, korkunun normal olduğunu anlatın onlara. Onlara üzgün ya da stresli hissetmenin yanlış olmadığını söyleyin. Bu stresli dönemin ve yaşadıkları duyguların geçici olduğunu, yaşamın bir süre sonra normale döneceğini onlara belirtin. Onlara güven verin. Gerekli önlemleri aldığınızı, bundan sonra da almaya devam edeceğinizi ifade edin. Yapabilecekleri olumlu kişisel davranışlara odaklanmaları için onlara yardımcı olun. Yani çocuklara iyi bir hareket yaptırıyorsanız, mesela maske takmak en basitinden, buna odaklanmalarına yardımcı olun. Yani maske takıyorsun, kendine dikkat ediyorsun, şu anda önlemlisin, şu anda güvendesin gibi destekleyici cümleler kurabiliriz onlara. Rahatlatın. Her zamankinden biraz daha fazla ilgi, yakınlık, şefkat göstererek çocukların psikolojik sağlamlığının artmasına büyük büyük katkı sağlayabilirsiniz. Koruyun. Belirsizlik zamanlarında ani değişimlerden mümkün olduğunca kaçınmak önemlidir. Günlük rutin ve aktiviteler oluşturun ve bunlara bağlı kalın mümkün olduğu kadar. Birlikte vakit geçirin. Psikolojik sağlamlığın korunması için onlarla birlikte güzel vakitler geçirecek aktiviteler yapmak önemli ve gerekli. Hep birlikte çeşitli aile oyunları oynamak, etkinliklere uygulamak, öğretmenlerimizin gönderdiği etkinliklere uygulamak, resim yapmak, şarkı söylemek. Bu örnekleri siz istediğiniz gibi çoğaltabilirsiniz. Sonuç olarak birlikte güzel vakitler geçirmeye çalışın. Sorumluluk verebilirsiniz onlara. Bu önlemlere uyarak gönüllü olarak yardım etmelerine izin verin. Çocukların her şeyi kontrol altında algısının zarar görmemesi için sizin gözetiminizde gelişimlerine uygun olan bazı işlerde size yardımcı olabilirler. Bu işler ne olabilir tabii ki? Ufak tefek ev işleri, yemek yapmak olabilir. Ya da yine ufak bazı tamir, tadilat işlerinde size yardımcı olabilirler. Çocuklara bu da bir sorumluluk aldığını ve tırnak içinde bir işe yaradığını hissettirir.
Okul başarılarıyla ilgili farklılık olabileceğini göz önünde bulundurun. Bu ne demek derseniz, şimdi uzaktan eğitim süreci devam ediyor. Öğretmenlerimiz size etkinlik gönderiyor olabilirler. Bunu çocuk okuldaki gibi iyi yapamayabilir doğal süreçten dolayı. Bu farklılığı da göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Belki de en önemli madde şu ki çocuklarınıza model olun. Yani ne kadar çocuklara anlatsanız da bahsetseniz de çocuklar size bakarak hal ve hareketlerine gösterir, hal ve hareketlerini düzenler. Siz kendi kişisel öz bakımınıza dikkat ederek, düzenli beslenmeye ve uyumaya özen göstererek, günlük rutin işlerinizi devam ettirerek onlara güzel örnek olabilirsiniz. Yani virüsten korunma yollarını ona anlatmak yerine kendiniz de yerine getirirseniz çocuk zaten sizden görerek bunu mümkün olduğunca yerine getirecektir. Ayrıca bu zorlu yaşam olayıyla güçlü bir şekilde baş ettiğinizi görürse bir çocuk, çocuklarınıza bu da umut verir ve moral aşılar. Uzmana başvurabilirsiniz. Bu en son, en ileri süreçte olabilir. Tüm bu önerileri uygulamanıza rağmen çocuklardan aşırı panik olma, ağlama nöbetleri, uyku sorunları ya da yoğun davranış sorunları gibi tepkiler gözlemliyorsanız bana, okul rehberlik servisine ya da rehberlik araştırma merkezi ile iletişime geçerek uzman yardımına başvurabilirsiniz. Tabii bu dediğim gibi en ileri süreçte bu bahsettiğim uç sorunları gösteriyorsa çocuk, o zaman başvurabilirsiniz. Kendimize nasıl yardımcı olabiliriz? Birinci madde, medyayı sağlıklı kullanın. Bilimsel, somut ve gerçekçi bilgiler edinin. Bu az önce bahsettiğim gibi önemli bir nokta. Bu süreçte sosyal medyadan, WhatsApp gruplarından çok yalan yanlış bilgi yayıldı. Ses kayıtları olsun, sahte belgeler olsun. Bunlar tabii ki insanın kaygısını arttıran şeyler. Yetkili kişi, kurum ve kuruluşlardan gelen doğru bilgilere göre hareket edin. Haberleri aralıksız ve aşırı şekilde takip etmenin bir faydası yok. Yani sürekli haber izlemek, sürekli virüsle ilgili yazılar okumak. Bunlar da çok doğru şeyler değil. Günde belli bir vakit ayırabilirsiniz buna. 10 dakika kadar, 15 dakika kadar. Fazlası artık gereksiz bir şekilde sizi kaygılı hale getirebilir. Korunma yöntemlerini öğrenin ve uygulayın. Bu riskten korunma yöntemlerini öğrenmek, uygulamak ve çocukların da buna doğru katılımını sağlamak hem olaylar üstünde bir kontrolümüz olduğunu bize hissettirir. Bu şekilde de kaygımızın azalmasına yardımcı olur.
Sağlığınızı önemseyin. Düzenli beslenmeye ve sağlıklı yiyecekler tüketmeye özen gösterin. Yeterince dinlenmeye çalışın. Fiziksel sağlık ve ruh sağlığı birbiriyle yakından ilgili çünkü. Yani kendini sürekli yorgun hisseden birisi ya da sağlıklı beslenmeyen birisinin ruh sağlığının çok iyi olması beklenemez. Düşüncelerinizi gözden geçirin. Yoğun stres ya da korku yaşadığınızı fark ettiğinizde düşüncenizi gözden geçirerek daha gerçekçi ve olumlu şeyler düşünmeye özen gösterin. Örneğin uyarılar, öneriler doğrultusunda önlemlerimi alıyorum. Sosyal mesafemi koruyorum, maskemi takıyorum. Bu şekilde hem kendim ve sevdiklerim için riskini azaltıyorum. Bu da zaten normal, sıradan bizim gibi insanlar için yapabileceğimiz, alabileceğimiz önlemler bunlar zaten. Bu yaşadığımız duyguların normal ve geçici olduğunu bilin. Yine belli başlı zamanlarda korku, kaygı yaşayabiliriz. Çok normal. Ama bu normal yaşadığımız duygular. Çünkü ortamda dünyanın bugüne kadar özellikle görmediği büyüklükte bir virüs salgını var. Dolayısıyla bu ve benzeri duygular birçok insanın yaşayabileceği ortak duygulardır. Kendinize zaman ayırın. Bu zor zamanlarda sakin kalmak, rahatlayabilmek ya da gevşemek için yapmaktan keyif aldığınız aktiviteleri mutlaka gün içine yerleştirin. Kitap okumak olur, müzik dinlemek olur, sevdiklerinizle sohbet etmek olur, spor yapmak olabilir. Hobilerle ilgilenmek sizi biraz daha rahatlatacaktır. Sevdiklerinizle duygu ve düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Onlarla zaman geçirebilirsiniz. Bu süreçte ailenizle, sevdiklerinizle ilgilenmek, onlarla güzel vakit geçirmek oldukça sizin için faydalı olacaktır. Bu önlemler nedeniyle yüz yüze görüşme imkanı bulamasanız da telefondan, bilgisayardan görüntülü konuşma yaparak zaten yapıyorsunuzdur muhtemelen. İletişimde kalmak sizin ruh sağlığınız için faydalı olacaktır. Yine ileri durumlarda tüm bunları yapıp da kendinizi halen çok kötü hissediyorsanız bir uzmana başvurabilirsiniz. Bu yaşadığınız stres tepkilerine ona bahsederek bir çözüm yolu bulmaya çalışabilirsiniz. Ne zaman destek alabilirsiniz? Stres tepkilerinde bir azalma olmuyorsa ve şiddeti giderek artıyorsa, bu stresler günlük hayatınızı etkileyecek düzeyde sizi olumsuz etkiliyorsa, geleceğinize ve sevdiklerinize dair aşırı yoğun endişe ve umutsuzluk hissediyorsanız ve bunlara bağlı olarak fiziksel tepkiler göstermeye başladıysa vücudunuz, baş dönmesi olabilir, tansiyon çıkması olabilir, titreme olabilir. Bu gibi uç durumlarda uzmana başvurabilirsiniz.
Yeni normal ve kontrollü sosyal hayat, sürekli Sağlık Bakanlığı'nın da bahsettiği, normal olarak eski yaşam alışkanlıklarımıza tam olarak dönebilmiş değiliz. Yeni normal kavramı salgın hastalıktan korunmak için önlemler alarak günlük yaşantımıza devam etmektir. Bu hastalığın azalarak sonlanması için bireysel olarak alacağımız önlemler hem kendimizi hem de toplum sağlığını yakından ilgilendiriyor. Kontrollü sosyal hayat kavramı var bir de bunun yanı sıra. Bunda bütün bireylerin bir takım sorumlulukları bulunuyor. En temel bilgiler yine az önce bahsettiğim gibi. Maske kullanmak, zorunlu olmadıkça kalabalık ortamlardan uzak durmak, tokalaşma, sarılma gibi yakın temas içeren ilişkilerden uzak durmak, el hijyeni başta olmak üzere kişisel temizliğe dikkat etmek, hastalık belirtileri gösteriyorsak zaman kaybetmeden doktora başvurmak ve gerektiğinde bireysel karantinaya girmek. Burada gözüken kitaplar ve yayınlar da Covid-19 sürecinde Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırladığı kaynaklar. Zaten bunları gruplarımızda ya da EBA'da paylaşmıştık. Ama tekrar göz gezdirmek isterseniz bunlar meb.gov.tr Milli Eğitim Bakanlığı'nın resmi sitesinde bulunuyor. Bu da diğer içerikler. Bizim gibi ilkokul seviyesi için Elif'le Alp isimli bir içerik düzenlendi. Onları yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın sitesinde bulabilirsiniz. Bu verilen linkte. Ben dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler diliyorum herkese.